Selamun aleyküm arkadaşlar. Sesim nasıl geliyor güzel kardeşlerim? Şöyle şunu biraz kısayım. Selam veren arkadaşlarım. Aleyküm selam. Hoş geldiniz güzel kardeşlerim. Mervecik hoş geldin. Hoş geldin ailemize. Yoncan için de çok teşekkürler güzel kardeşim. <laughs> Arkadaşlar yayın nasıl? Var mı bir problem yayında? Şöyle bir bakayım. Merve ne yapıyorsun?
İyi vallahi, seni sormalı. Sen ne yapıyorsun?
İyidir kankam, kardeşim.
Ne?
Dün sanki bir sinirli çıktın. Dur sana demedim. Yarın yok derken arkadaşlar. Sabri ne yok? Ses nasıl geliyor? Seste bir problem yok değil mi? Görüntüde de bir problem yok. Hah tamam. Tamam arkadaşlar. Ay. Okey kardeşler. Ne yapacağız? Dur bakayım şöyle. Bir ısınma turu atalım.
Olur, geçelim de Avrupa yalnız, haberin olsun.
Niye Avrupa oynayamıyor?
Sende. Lobi sende.
O kalem.
Aklı.
<laughs> Yapıştır gelsin. Merve. Mervecik. Lan Merve sesin gelmiyor. Ha oğlum.
Buradayım burada.
Ne dedi?
Buradayım.
Şarj mı lazım? Okey. Ne istiyorsun?
Sen anladın onu.
Sen yine beni soydun soğana çevirdin ha.
Mindjárt 7 éves.
Sen daha dur. Daha dur.
Minden.